Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videodan önce size bir özür dilemem gerekiyor. O yüzden videoya hemen başlayamayacağım maalesef. Şimdi benim özür dilememin nedeni şu. Ben ilk videomu 6 ay önce atmışım. 6, evet. 6 ay önce. Ve bir daha hiç aktif olmamışım. Yani ne toplulukta bir aktiflik belirtisi vermişim ne de bir videoda aktiflik belirtisi vermişim. Zaten bir tane videom var. Kanalı yeni açtım. Bu arada videolarım kalitesiz olabilir. Yeni başladım. Videolar istediğim gibi olmuyor. İstediğim gibi editleyemiyorum. Bu yüzden de özür dilerim. Bu yüzden de üzgünüm. O zaman videoya geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mary. Biliyorsunuz zaten. Bugün <clears throat> Evelyn'i okula kaydettireceğiz. Bu yüzden video çok geç şey olmasın diye, yani video çok uzun olmasın diye ben önceden hazırlandım. Şimdi Evelyn'i hazırlayacağız. <clears throat> Bir dakika, ben şimdi gerekli şeyleri aldım mı? Mesela benim gözlüğüm nerede? Heh. Buldum. Ama alamıyorum. Buldum ama alamıyorum. Yardım edin. Ben o gözlükten vazgeçtim. O yüzden şunu takacağım. Çünkü o çıkmadı da 2 saatte. Telefonumuzu alalım, gidelim. Evin anahtarını almaya gerek yok bence. O yüzden şimdi Evelyn'i uyandıralım. Sesim geliyor mu bu arada? Çok sessiz konuşuyorum da. <clears throat> Evelyn. Anneciğim kalk. Evelyn. Evelyn. Efendim anne. Hadi kalk kızım. Okula geç kalacağım. Tamam. <clears throat> Ha, video mu çekiyorsun anne? Evet. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Gel şimdi seni hazırlayalım. Ne giymek istiyorsun anneciğim? Anne ben şunu giyeceğim. Tamam. Böyle toka falan ister misin? Evet şu. Tamam. O zaman kapatalım bunu. Ben seni giydireyim. Şimdi durduruyorum. Evet giydirdim. Şimdi tokanı da takalım. Çok güzel oldun. Evet. Şimdi kamerayı alalım. Ama dur benim şimdi sen kamerayı tut anneciğim. Burada otursan ben şunu koyayım.
<clears throat> Şimdi gel anneciğim. Yine kamerayı tut. Ya da sen kamerayı bana ver. Dur, nasıl alacağım? Hı. Sen telefonu tut kızım. Şöyle bir çizmiş kapatalım. Şimdi yüzünü yıkayalım senin. Ben dediğim gibi önceden hazırlanmıştım. Şöyle bırak kızım yere bunları. Gel yüzünü yıkayalım. Tamam anne. Foşur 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 foşur. Tamam. Şimdi yüzünü sil kızım. Tamam. <clears throat> Şimdi aşağıya inelim. Aşağı inince açarım kaydı. Evet, geldik. Arada şarkı söylüyordum bu arada. Duyan oldu mu? Ben duydum. Sen zaten duyarsın. <clears throat> Telefonu koyalım. Ay, tabağın içine git. Ben şunu koyayım kızım, sen de bunu ye. Kamerayı koy şöyle. Ha bak çantası burada. Ruby şapkasını unutmuş. Neyse bunu koyalım. Bu ne ya? Neyse boş ver. Heh kızım hadi. Tamam anne. Ben sana ama evde çatal yok diye biliyorum. Kaşık versem onu da yiyemezsin. Neyse bir şey olmaz. Eline ye ya. Elini yıkarız. Nyam nyam. Tamam. Bu şimdi ben kamerayı alayım. Dur bir dakika. Kızım sen kamerayı tut. Ben şunu alayım. Kaseyi. <clears throat> Uçan kase. Heh, tamam. Şimdi sen elini yıkayacaktık. Dur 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 dur. Tamam. Ay kızım bana ver onu. Sen otur istersen. Tamam, şimdi orada oturayım. İstersen böyle tabletinden bir şeyler bak. Dur ben alayım. Hı. Sonra bir şeyler oyna. Ben de çantanı bir kontrol edeyim. Kitaplar. Anaokulu olduğu için pek bir şey yok. Dur, anaokulu değil. Anaokulu değil. İlkokul, evet, birinci sınıf, tamam.
Çok da ders işletmezler bence. Programa da bakmadım ama çünkü program yok. Tamam. Her şey hazır. Ama dur defter koyayım. Bunu koysam. Anneciğim bunu koyayım mı? Ne o anne? Fosforlu kalem. Koy. Defteri süslerim. Tamam. Şimdi kalem kutum. Ha, tamam. <clears throat> Gel kızım. Tabletini bırak. Tamam. Hadi gel gidelim. Ben telefonumu almadım ama olsun, zaten direkt eve geleceğim. <laughs> Evet, geldik. Ben işte dur, konuşmayı unuttum bir dakika. <clears throat> Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Kayıt yaptıracaksınız galiba. Evet, ben kızımı kayıt yaptıracaktım. Tamam, biz istersen yani isterseniz ben sınıfına göndereyim. Olur. Hemen yani burada beklemesin, sıkılır diye düşünüyorum. Evet, zaten ben de öyle düşünüyorum. O zaman götüreyim ben seni. Dur ben de geleyim. Evet, gidelim. Gel bakalım küçük hanım. Tamam. <clears throat> Bu arada şubesi kaç? Yani şubesi kaç derken şubesi ne? C şubesi. Hı, tamam. <clears throat> İsterseniz bir tane dolap seçsin şimdi boş olan dolaplardan. Anneciğim seçmek ister misin? Olur. Tamam. Bu boş mu? Yok. Bu boş değil ama bu boş. Tamam, bu olsun. Burada galiba ders kitapları var. Evet, onlar ders kitapları. Ayrıca şu küçük olan hikaye kitabı. Mor olan da içinde hem konular var hem de testler var. Anladım, tamam. Ben o zaman çantanı buraya koyayım. Zaten <clears throat> işte kaydını yaptırınca tam olarak girersin derse. Tamam.
<clears throat> Sınıfı burası. Ben kamerayla girsem sorun olmaz değil mi? Yok yok. Tamam gel anneciğim. Bence sen yürü. Tamam. <clears throat> Öğretmen hanım. Buyurun. Buyurun müdür hanım. Yeni bir öğrenci geldi de sınıfımıza. Bekliyorlar. Onları bir yani sizi dersinizi engellemezse <clears throat> yani gelebilir mi? Gelebilir. Tabii niye dersimi engellesin? Tamam çağırıyorum. Geçebilirsiniz. <clears throat> Ben geçeyim o zaman. Siz de büyük ihtimal eve gidersiniz. Evet. Kaydını yaparız. Ay. Gel anneciğim. Ne oluyor? Ay anne beni niye bırakıyorsun? Ya ne oluyor ya? Neyse kucağında durayım. Merhaba hocam. Merhaba. Şunu bırakayım. Hı. Galiba kayıt yani yeni öğrencisin sen tatlım. Evet. <clears throat> Ben gerekli işlemleri yaptıracağım. Şimdilik galiba müdürdü o hanımefendi. Derste durabilir dedi. Yani durmasının bir sakıncası yok değil mi? Yok yok durabilir. <clears throat> O zaman ismi neydi? Evelyn. Heh, tamam. Gel Evelyn'cim. Ben ses sıranı oturtayım. Tamam. Anneciğim ben gidiyorum. Tamam anne. <clears throat> Şuradan gideyim. Neyse dur gitmeyeyim. Ben gerek kaydı böyle tam olarak yaptırayım. Peki. Gel Evelyn'cim sen buraya otur. Şimdi biz dersimize devam edelim. Şimdi 2 kere 2, yani 2 artı 2 kaç eder? 2 artı 2 2 3 2 dur parmak kaldırayım. Evelyn 4 mü? Evet. Hemen gel yaz istersen. Tamam. Sayıları biliyorsun değil mi? Yani yapabildiğine göre biliyorsun. Evet. <clears throat>
Annesini yıkayayım mı? Kovada koyacağız.
Tamam yapayım. Ama boyum yetmiyor. Dur ben sileyim. Dur. Kucağıma niye siliyorum? Hı. Yaz bakalım. Tamam. Tamam. Yazdım. Doğru, aferin. Yerine geçebilirsin.
Zil çaldı, çıkabilirsiniz çocuklar. Tamam öğretmenim. Ay. Oha. Ya. Biz nasıl aynı okula düştük ya? Vallahi ben de bilmiyorum ki. Vallahi çok şanslıyız. Evet. Neyse gel gezelim. Tamam. Senin dolabı hangisi? Benim dolabı bu değil. Hangisi benim dolabım ya? Bu değil. Bu benimki. Boş ama şey, ben de yeni geldim ya ondan. Hı. Kapatalım da bir şey yapmasın. Aslında bir şey olmaz. Ha, senin dolabın hangisi? Ki bu. Oh my god. <coughs> Annem buradaysa bakalım gel. Aa Mia. Efendim. Sen de bu okuldasın değil mi? Evet. Ay, <laughs> vallahi güzel oldu ikinizin aynı okulda olması. Evet.